Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çok heyecanlı ve eğlenceli videoyla karşınızdayız. Heyecandan konuşamıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim kardeşim misafirliğe geldi ve Ali abiniz bana bundan birkaç ay önce eve hırsız var şakası yapmıştı.
Sakin sakin. Relax. Kilotlu çorap.
<laughs> Kilotlu çorabı falan giymişti. Bugün biz Eren'e yapacağız ama biz altyapısını daha önceden yaptık arkadaşlar.
Ben anlatayım mı?
Sen anlat.
Arkadaşlar ya, yarın yani siz izlerken Galatasaray Kasımpaşa maçı var İstanbul'da. Türk Telekom Arena'da. Ben maça gideceğim diye Eren'i kandırdım yani. Eren'in beynine işledim.
İşledik.
Çocuklar da dedi ki baba biz de götür falan.
Bilet yok
Numara da.
Ben bilet yok falan dedim.
falan dedi.
Ben akşam dokuz gibi İstanbul'a çıkıyorum diye çıktım kapıdan. iki saat dolandım. Kuzey'le Salim de Eren normalde çok geç uyuyor.
Geç uyur normal.
Kuzey'le Salim P E S oynadılar PlayStation onun yanında.
Köşe odana.
Ben de kefir, ayran ne varsa verdim.
İlgilenmedik.
O da yanlarında bayıldı arkadaşlar.
Yoğurt yedirdim.
Hatta şu an yatakta yatmıyor. Oturma odasında yatıyor.
Oturma odasında uyuyor.
Sonra bunlar beni aradı. Ben eve geldim.
Baba bağırma bağırma, bir anda kalk.
Kalkmaz oğlum, bayılıyordu.
Aynen öyle sessiz.
Şimdi arkadaşlar ben palto giyeceğim.
Bayılıyor.
Eren'in hiç görmediği palto. Kafama kilotlu çorap geçireceğim.
Bakalım korkak.
Evin her yerine kamera kuracağız. <laughs> Eren'i bayıltacağız burada korkudan. Toplanma yeri bura, tamam mı? Şimdi buraya ana kamerayı buraya kuracağız.
Tamam, buraya getireceğim. İlk önce kameraları kuralım.
Gizli kamerayı. Kameraları kuracağız şimdi.
Aynen.
Şimdi birinci kamerayı buraya kuracağız, tamam mı?
O benim, tamam, onu kuracağız.
Büyük kamerayı kuracağız. Bekleyin, bekleyin.
Tam büyük kamera. Kamera bir, tamam.
Okay, let's go.
Kuzey bak, bağırma bağırma.
Hadi hadi.
Hadi diğer kameraları.
Bak sen çok bağırıyorsun. Şimdi kalkacak.
İkinci kamerada tamam. Üçüncü kamerada Ali abimiz de. Şimdi Eren'in yanına gideceğiz. İlk önce Eren'i de size göstererek gelin.
Şşt, bağırma. Televizyonu kapat.
Kapat televizyonu. Ali, bu antrenin ışığı açık dursun. Böyle
Dur kendimi göstereyim. Beni göstersene.
aç bir ışığı Kuzey.
Açma açma.
Ay.
Kıyafetime bak. Hadi başlıyoruz. Ben ses yapacağım, tamam mı?
Eren, Eren, Eren.
Dayı kalk. Dayı kalk kalk çabuk. Dayı.
Eren.
Dayı, dayı ses geliyor dayı.
O da
Dayı. Dayı.
Gördüm, beni gördüm. Buraya, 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 buraya odaya. Ay, aç, aç kapıyı, aç kapıyı.
Ne oluyor ya? Dayı kalk.
Oğlum evde biri var diyorum, uyuyor ya.
Açsana. Dayı kalk.
İyi misin sen?
Dur
Biri var diyorum, kapıyı açtı. Enişten nerede oğlum? Enişten gitti ya.
Biri var dayı biri.
Ay yok, kapıyı açıyor. Oğlum dur. Şşş.
Dayı dur bir şey gitme vallahi bir şey bir şey olur. Yaparlar.
Bir saniye.
Ay.
Telefon nerede?
Telefonunu almadın mı?
Yok.
Aha biz de almadık.
Dur ben alayım gideyim.
Oğlum bırak şunu.
Yok.
Ya kapıları açıyor, bir bırak.
Ya o ne ya?
Kuzey koy şunu.
Parfüm getirmiş ya. Parfümle ne yapacaksın adam?
Şş, bir dur bir dur bir ses dinleyek.
Gelin bakalım. Gelin de görelim. <laughs>
Ne yapıyorsunuz? Kapıyı açıyor.
Dayı vallahi bir şey yap vallahi komando.
Eren hani komando olacaktın sen.
Dayı ne yapıyorsun?
Bir şeyler yap.
Şifre mi çözüyorsun? Korkuyorum burada.
Anahtar bende Eren.
Lan!
Kilitledim. Kilit bende bende.
Açsana niye kendini kilitliyorsun?
Hayır oğlum iyi misin? Çocuk falan var.
Polisi polisi arayak.
Oğlum telefon nerede yok?
Telefon yok.
Dayı tekme falan çeksene.
Sen telefonla uyurdun. Nerede telefonun?
İçeride.
Dayı çekme falan atsana.
Aha. Ay yok.
Ay abi.
Korkma oğlum gel. Gel annem korkma. Korkma. Eren açma.
Açmayacağım, dur bir dakika. Şurada bir iki şey
Eren aç. Kuzey
Dede elini deliyor,
anlatacağım.
elini çek.
ben yapmadım.
Aa! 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 Kapıyı açmaya çalışıyor.
Ya.
Abi abi.
Kilitledim kilitledim. Bir dur.
Yardım edin.
Ne yapıyorsun ya?
Yardım yardım ya.
Ne yapıyorsunuz?
Ya geliyor.
Kapıyı açıyor.
Dayı vallahi bir şey yap vallahi komando.
Eren hani komando olacaktın sen.
Dayı ne yapıyorsun?
Bir şeyler yap.
Şifre mi çözüyorsun? Korkayım bırak.
Anahtar bende Eren.
Lan kilitledi.
Kilide bakın. Kilit bende bende.
Açsana niye kendini kilitliyorsun?
Hayır oğlum iyi misin? Çocuk falan var.
Polisi polisi arayak.
Telefon yok.
Oğlum telefon nerede yok?
Dayı tekme falan çeksene.
Sen telefonla uyurdun. Nerede telefonun?
İçeride şarjda Salim'in orada sana bıraktım.
Dayı çekme falan atsana.
Aha. Ay yok.
Ay abi.
Ya açsana.
Korkma oğlum gel. Gel annem korkma. Korkma.
Ya senin telefonun nerede?
Yok, o da korkudan almadı. Ben de mutfakta unuttum.
Bende tablet var, o da çalışmaz ki.
Ay babanı nasıl arayacağız biz?
Şarjı yok.
Polis falan var arkada.
Vallahi var ya.
Bir saniye.
Senin tabletin burada. Bu kimin?
Tablet
Tabletler lan.
Enişteme mesaj atsana.
Atılmıyor, atılmıyor.
Atamıyorsun, at yok at, tablette at yok.
atılmıyor ki. Atılmıyor.
Ya bir geç çık ya çık.
Dur.
Bence biz ne yapalım biliyor musunuz mu?
Hayırdır hayırdır.
Sabaha kadar uyuyalım, gider.
He, her şeyi alsın.
Lan manyak mısın?
Tamam ben uyumaya başlıyorum.
Hırsızsa içerideki bütün her şeyi çalar.
Bir saniye.
Telefon diyorum.
İsmin ne?
Ha o da söyleyecek Kamil mi?
Konuş, sen kimsin? İsmi ne? Ne istiyorsun bizden ya?
Adam sen konuşuyorsun lan.
Açın kapıyı, korkuyorum.
Hayır, geçin oraya. Hayır yok, Eren bakma. Aha Eren kapıda.
Ya sinirleniyorum ha.
Eren kapıyı çeviriyor.
Aç gelsin aç. Aç gelsin.
Hayır, ben gideceğim. Ben gideceğim.
Ya sen...
Hayır, ben gideceğim. Geç oraya. Ben gideceğim.
Onu sıkarız, onu sıkarız.
Hayır.
Sinek mi lan bu?
Bende astım var.
Korkaklar sizi. Eren.
Bayılırım.
Oğlum annenin nasıl olduğunu bilmiyorum.
Lan o. Hayırdır lan o?
Gaza getiriyorum.
Yapma ya, iyice gaza getiriyorsunuz.
Ha belki adam değil, başka bir varlık.
Niye? Madem o kadar kendine güveniyordun, niye koşa koşa bizi arkada bırakıp da
Başka bir varlık, başka.
Aa.
önden içeriye girdin?
Başka bir varlık belki.
Bak lafı çevir.
Bak çarpılırsınız.
Tövbe tövbe.
Bak peşin peşin diyorum.
Çarpılırsınız bak.
Şaka falan değil değil mi bu?
Ya ne şakası ya.
Eren iyi misin sen?
İşimiz gücümüz yok, şaka mı yaptık sana?
Bir saniye. Kimsin?
Ya ne diyorsun ya, geç ya. Sen korkarsın psikolojik.
Eğer, eğer iyi niyetle geldiysen üç kere, üç kere kolu indir.
Elma de.
İyi niyetle geldiysen, kötü niyetle geldiysen bir kere kolu indir. Hiçbir şekilde gelmediysen iki kere indir.
Aha kötü niyet.
Kötü niyet.
Allah Allah.
Kötü niyet.
Ay hiçbir şey, hiçbir niyet.
Çekilin, ben gideceğim. Eren çekil. Sen beni bilmiyorsun Eren.
Şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim, beni yollayın, bir şey olursa gelin.
Hayır. Hayır.
Beni yollayın.
Hayır asla.
Beni yollayın.
Asla sizi değil.
Beni yollayın.
Dayı sen komandosun ya, tekme çakarsın ona.
Eren, Eren ben gideceğim. Çocuklarım sana emanet.
La kapının önünde açtığın zaman içeriye girmeyecek mi bu?
Girmez o. Beni görünce kaçar o. Ben bana bir baksana, o kaçar dimdirek. Çocuklarım sana emanet.
Bekleyin, bir tabletten bir deneyeyim.
Kardeşim.
Bir tabletten deneyeyim.
Kardeşim sen buraya geldin, neler geldi başımıza.
Git buradan, git git, rezil ettin bizi.
Çocuklarım sana emanet.
Yok.
Dayısı Ben gidiyorum annem geç.
Olamaz.
Geç. Eren çocuklara bak bak bunlar çıkar.
Su yok.
Sen merak etme ablanda öyle bir güç var ki. O, böyle.
Lan ablam çıktığında telefonu senin odanda aslında. Eğer oradaysa alalım.
Alamazsın Eren.
Ne diyorsun sen ya? Aç ya kapıyı.
Sen çekil, çekil, çekil.
Siz bir geri dursanıza.
Sen üniversiteye gideceksin. Sen okuyacaksın. Sen komando olacaksın. Ben zaten ev hanımıyım.
Sen de YouTuber'sın.
Olsun.
Oldu paşam. Peki bir şey diyeceğim.
Olsun.
Biz ne yapacağız? Hadi sen çıktın götürdün.
Siz bana bırakın. Bak, bak burada ne var?
E çocuk komando olacak.
Burada ne var?
Tamam aç hadi ya, uzatma, aç ya, aç aç, tamam aç o zaman, aç.
Sen dur. Geç. Gelmeyeceksiniz.
Ya tamam aç ya.
Gelmeyeceksiniz. Eren oturun orada.
Annemi alırlarsa giderlerse.
Beni ne alacaklar?
Yaparlarsa.
Başına bela mı edecek beni alıp? Ben gidiyorum.
Doğru bir şekilde durmuyor lan.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
Ben gidiyorum.
Başka bir varlık olabilir ciddi.
Halılar falan oynamış.
Lan bir şey değil mi bu? Hırsız mırsız değildir, başka bir varlık.
Durun. Durun ya sen ne bağırıyorsun? Bakacağım.
Oradan bak, yaparım, yaparım bir şey.
Bakayım.
Hayır, hayır.
Ya oğlum.
Bak açtırma ikimizi. Çevirmeyeyim ki kilidi, kilidi açtım.
Ya bir durun, bir durun, bir durun.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Sen...
<laughs>
Ya bir durun, bir durun.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Sen ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Sen gidiyorum. Ben gidiyorum. Siz durun. Eren bak çocuklara bak ne olur, ben gidiyorum. Geç şuraya. Şişt, ben gittiğim an kapıyı kilitleyin. Tamam mı?
Gel abi koşalım.
Aa yok bak. Yok. Ben gidiyorum tamam mı?
Hayır annemi bırakma sen de
Aç aç çık.
Ben çıkacağım.
Çık lan çık.
Kapat. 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 Kapat.
Heh.
Şimdi ben yere bayılacağım, sen saklan, tamam mı?
Tamam hadi yat sen buraya.
Kadın gidiyor. Kadın gidiyor. Lan anne. Lan anne. Anne. Anne.
Şuraya. Meral sen de kalk. Eren tek başına ne yapacak bakalım. Keşke Kuzey'e de söylesin. Kuzey'e de söylesek. Aç ışığı.
Açma açma.
Ben gerçekten korkmaya başladım.
Aç aç aç.
Korkacak mı onu merak
Açma.
Bir şey,
Açma.
ediyorum. Kapat.
bir şey olmaz, beni görsün.
O değil de beni bırakıp kaçtılar.
Ben ciddiye alındım şu an.
Gel gel.
Ya o.
<laughs>
Eren kışkırtmamıza hoş geldin. Oğlum bize gelene muhakkak kışkırtma gerekir.
Of. Ya siz gece gece niye bağırıyorsunuz ya?
Ne yapak baba?
Ali var ya, en çok neye güldüm biliyor musun?
Aa, şey şey.
Ben orada yatıyorum, beni bırakıp kaçmalarına güldüm ya.
Manyak mısınız? Elimin haline bir bak ya.
Aa, eli titriyor Allah seni. Eren, Eren demek ki ablan orada bayılsa, ablan orada bayılsa gideceksin ha.
Hemen orku verin çalsın.
Ya değil. Şurada eniştem öyle bir şey takmış ki kafasına.
Kardeş ne demişler? Bana döndür bir.
Şurada elektrik süpürgesini eniştemin kafası zannettim.
Kardeşine dahi güvenme.
Gördün değil mi?
<laughs>
Odadan çıkamadı kapı.
Tipimi görünce korktun mu?
Ama bir şey diyeyim mi?
Bir anda korktum, iki şey gördüm gibi geldi.
Baba sen öyle başka bir eve girsen adamlar direkt, adamlar direkt vallahi sana evi bırakırlar giderler.
Alt dehşet varlık. Şurada ikide bir de hırsız değil falan deyince. Ya bir su getir Salim.
Su getir çocuğa, su getir.
Ne? Kuyudan getireyim mi?
Git su getir.
Diğer kayıtları kapat.
Enişten kapattı.
Kamera görmedi değil mi?
Enişten yok, nerede görecek?
İçeride de kamera vardı.
Enişten maça gitti, izledi geldi. <laughs> Eren, enişten maça gidip izleyip geldi oğlum bak.
Dayım şu anda şoku yaşadı.
Oğlum bak, bir mantık var. İnsan der ki enişte sen çocukları bırakıp niye maça gidiyorsun? Hiç bunu düşünemedin mi? Bunlar fanatik sonuçta.
Belki bilet bitmiştir. Bir tane kalmıştır.
Ya biz işte yaptım mı arkadaşlar kışkırtma?
Bir su getir ya. Şu gitti telefonunu
İlk önce
Getiriyor getiriyor.
şarja bırak.
altyapı yaparız. Daha sonradan kışkırtmamızı yaparız.
Sen?
Evet, Kuzey kolları falan kırmaya başladı.
Ama bir şey diyeyim mi?
Bende bir şey yok bak. Uyku sersemiyim. Beni buradan uyan uyandırdığını ben içeri bir de içeriye gidip yat, yatağa yattım.
Çocuğu sürükleyerek götürdü.
O değil de abim ne yapıyor? Aha, annem dedi ki oğlum kalk bir şeyler yaptı. Dayım orada uyuyor. Abim <laughs> dayımın ayaklarından çekip duruyor. Kalk kalk.
Seni tutup da üç kere ismin ne demek?
Su getir.
Su.
Çocuğa su getir.
<laughs> Kameraları iptal ettim.
Kameraları kapatıyor. Su getir annem, su. Ya Eren'cim ne oldu? Ne oldu an- annem dedim ya. <laughs>
Ama şöyle bir şey var. Bunun intikamını da ben buradayken alırım.
Nasıl alırsın acaba?
Bunun intikamını alırım.
Sen bir Meral deyince
Bak sana ikinci
Ben Meral değilim.
ülke.
kışkırtma yaparız.
Bak bizi sinirlendirme.
Ben Meralci enişte benden olursun.
İkinci kışkırtma gel.
Ben bunun intikamını bundan alırım
<laughs>
Ali
ya.
Olabilir.
yapmazsın sen.
Meral'e olabilir.
Yapmazsın Ali.
Bence, bence, bence
Arkadaşlar gelsin mi Meral'e bir kışkırtma?
Yapma.
gelsin.
Yap. Ben hiç inanacak bir tip var mı yani bende? Suyunu iç
O ne ya?
Şeyde korktunuz mu siz de?
Eren'cim sen.
Kapıyı açtınız beni gördünüz ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben harbi korktum.
Ay orada var ya bayılacak.
Ben tam bakacağım kafama vurdu.
Tekliyor.
Beni tekliyor içeriye.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videomuzda eğlenip gülmüşsünüzdür. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Run.